Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cumhuriyet'in ilanının tam tamına 100. yılı. Bunu en içten dileklerimle ben de kutluyorum sizlerle beraber. Videomuza geçelim. Yeni DLC'yi aldım. Balkan DLC'sini aldım. Bir de yılbaşı etkinliği mi? Ya yılbaşı etkinliği diye geçiyor ama yılbaşı kutlamıyoruz tabii ki. Onun görevleri var. Aracım çalışıyor. 200 kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Mercedes Actros aracım var. 23 ton yüküm var. Bu şekilde vitesimizi bire takalım. Yavaş yavaş yolculuğumuza başlayalım bakalım. <coughs> Kazasız belasız. Buralar sakin, kimse yok şu anlık. DLC bir tık pahalı. Herkes almadı. Alanlarda yani sayılı kişiler. Ama promos çalışmayacak diye biliyorum. Çalışırsa da yani bir DLC daha çıkacak. Çıktıktan sonra ya ikisini alacaksınız ya birini alacaksınız ama mecburiyetten aldık yani açıkçası. Ben pek alma taraftarı değildim. İstemeye istemeye aldım. Bunu belirteyim. Yani sırf video çekiyorum diye, sırf vakit geçiriyorum diye. Yoksa almazdım. Gerçekten almazdım. Biraz da halim yok, gripim. Geçmeyen bir de öksürüğüm var. Yollar bayağı güzel. Virajlı falan, yarıkları falan var. Direksiyonu titretiyor. Bu kadar yani, başka bir esprisi yok. Buradan döneceğiz. Buralarda kimse yok. FPS drop yok yani map'te. Güzel bir optimizasyon yapmışlar. Diğer yerlere göre. Ya da kalabalık yok diye FPS problemi yok. Yani 70 ile 100 küsür civarı FPS sabit alıyorum. O da yani yeterli bir FPS. Daha fazla ne olabilir ki yani? 300 mü alsın? Gerek yok. Her şeyi düşürürsem 300'ü alır da yani. Şu an böyle de güzel. Ayarlarım orta seviyede. Yakıtımız yarımın altındaymış. Neyse, alsak iyiydi ama. Gizli yollar falan var tabii ki. Daha keşfe çıkmadık. Ekipte de birçok eksik var. Alan yok.
Yani yeni kişiler istiyorum açıkçası. Yeni bir ekip, yeni insanlar, yeni bir topluluk istiyorum. Yani ne kadar farklılık o kadar iyi. Tamam, bir çevremiz var, bir kalabalık arkadaş grubumuz var. Yani daha da yani çeşit istiyorum. Yani çeşit isterken, çeşit derken atıyorum ben girdim video çekeceğim. İşte grup olsun veya başka bir şey olsun. Ben video çekeceğim. Gelen var mı? İşte çeken varsa onlar da gelsin. Beraber girelim kayda. O kendi videosunu, ben kendi videomu. Yani beraber konuşalım. Beraber konuşalım. O kendi kanalında paylaşır. Ben kendi kanalımda paylaşayım. O şekilde bir şey istiyorum yani. Şehirden de bir çıkamadık. Zaten çıksak da 90 kilometre hızı geçemeyeceğiz. Bu arada like atmadan ve abone olmadan izleyen arkadaşlar var. 500 aboneye çok az kaldı. Yani bir 500 olursak gerisinin daha hızlı ilerleyeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bir tık uzun sürüyor ama abone artması vesaire başka gelişmelerin olması zamanla olacak ama ya 500 olacak, 1000 olacak. Bir bakacağız daha yükseğe çıkmışız. Yani troll olmayan herkesle de oyun falan da oynuyorum. Başka şeyler de yapıyoruz. İşte Instagram olur, Discord olur, mesajlaşıyoruz. Arkadaşlık kuruyoruz yani herkesle. Ama bir tık yavaş ilerliyor. Bakalım. Bir 500 olalım, 1000 olalım. Gerisine de bakacağız. Yani zamanla olacak şeyler. Beşere atayım da fazla yakmasın. Yabancılar var genelde buralarda. Türklerden çok az. Çok az demeyeyim de yani oyunun hastaları DLC'leri almış. Oyunun tutkunları DLC'yi almış. Ya video çekmesem alır mıydım? Yani 7/24 ETS oynuyorsam alırdım yani. 7/24'te oynamıyorum. Farklı oyunlara da öncelik veriyorum. Steam zamlarından önce birkaç oyun alacağız. Daha doğrusu Steam kurulu değişmeden birkaç farklı oyun daha alacağız. Şöyle selam olsun.
Bakalım güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım yatmayız. Viraj olduğunu son anda gördüm. Vallahi gidiyorduk. Allah. Gidiyorduk vallahi. Vallahi yatıyorduk. Son anda durduk. Bir an telefona bir şey geldi. Orada koptu film. Sonra Mercedes'e sardım. Ya güzel bir Merso yapacağım ya da bu diyardan vazgeçeceğim. Tövbe tövbe. Tut ettim. Telefonu bırakayım ya ben. Yani oyunda bile olsa siz olun, telefonla oynamayın. Araç sürerken. Bunu arkadaş. Buranın da bir etkinliği olur diyeceğim de olmaz sanırım. Yol çalışması olan yerde genelde bir etkinlik çıkartıyorlar ya. Standart Truckers MP. Yani 3'te de 88-89 yapan koca yürekli Mercedes. Gişeleri çok fazla buranın. Bu arada sağ sol üstte de bir Atatürk gifti ekledim. Onu kaldırmayacağım ya. Artık tüm videolarda olacak. Ya onu ya daha farklı bir şey bulacağım. Yani hoşuma gidiyor. Oyuna da ekleyemiyorum öyle bir şey. Yani bayrak falan ekleyebiliyorsun da lokal modla. Onu da her istediğin araca ekleyemiyorsun. Her yerden mesaj geliyor. Bugün bankalar, İstanbul Belediyesi, Maraş Belediyesi, Sakarya Belediyesi. Bunu böyle yaparsanız daha çabuk açılıyor.
Güzel gidiyor be. Seviyorum Mercedes'i. Bir tık yani yolu tutmuyor. Bir tık yolu tutsa çok güzel araç. Yatmaya çok meyilli ya. Bak bariyere sıfır gideceğim. ABS kapalı bu arada. Buradan mı geçeceğiz? Kapıdan niye geçmiyoruz? Yani X-ray'den geçmek istiyor. Yani orada durdum, bir de burada duracağım. İşe çok fazla demiştim. Açılsan iyiydi be. Mesela açılmıyor da. Bu tür problemler de var mesela. Orası da açılmaz dedim. Garanti olsun diye tek olan yerden geçeyim. Yani niye açılmıyorsun ki mesela? Yeni bir DLC yapmışsın. Ben buna 300 lira, 250 lira her neyse para vermişim. Geliyorum, aç yani. O kapıyı aç yani. Ben sana bir avuç para vermişim. Anlatabiliyor muyum yani? Açman lazım. Sunucuda 2000 kişi var. Herkes hala Duisburg Calais. Bura yok tabi millette. Önde giden biri var. Bakalım Türk mü? Garanti olsun. Buradan geçeceğim yani.
Diğer taraf sıkıntılı çünkü. Açmayacak gene. Adam geldi kafa attı. İsmi arayacağım. Sim 1. Şimdi bak dip gaz buraya gireceğim. Hiç ayağım gazdan çekmeyeceğim. %80 yatacak burada bak. Yatma da helal olsun. Bir tık yavaşladı ama o da olur yani. Yokuş aşağı saldım. Geri yokuş yukarı oluyor. Aşağıda konvoy yapıyorlar. Arabam olsaydı katılırdım şahsen. Video çekeceğime o konvoya katılırdım. Dip gaz döneceğiz mesela. Hayatta dönmez. Dip gaz Scania'da dönmez. O yüzden kötülemeyeceğim. Dostum gelirse beraber dönelim diye bekliyorum. Düz gitti. Biri dönüyor. Bir tık yavaş hızlanıyor. Bir de 23 ton var yani. Araba da haklı.
ఒకటే ఒకటే.
Tek şerit ya. O işi bozdu. Ya yollara biraz da alışmak lazım. Direksiyon setine de daha tam alışamadım. O yüzden kazalar oluyor. Kusura bakmayın.
Şöyle stop edelim. İmdatı da çektik. Şöyle hemen acelem var diyelim. Teslim ettik. Aferin dedi. Devam et dedik. 3'e 2 oldu. Yükler farklı. Yani ben de daha tam çözemedim. Ya bu Balkan map'inde istiyor 200 kilometre. En az 200 kilometre olsun diyor. Taşı diyor. Bu da aynı şekilde 200 kilometre olsun diyor. En az diyor. Taşı diyor. O şekilde videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın.